Spartans! What is your profession?
Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, Clash Royale oynuyoruz. Efsanevi Lige yolculuk diye ana başlığımızı atalım. Attıktan sonra tabii biraz süreç itibaren zorluklar olacaktır. Yorumlara baktım. İlk attığım efsanelik yolculuğunda hemen hemen işte destesi iyi. Aa çok güzel desteği ama bende kıvılcım yok. Abi deste çok kötü, değiştir bence diyen dostlar oldu. O desteğe kalsın <laughs> diyen de oldu. Aynen böyle kullandı. Vallahi burayı bipleyeyim mi bilmiyorum ama harbiden böyle dediler yani. Yapacak bir şey yok. Söyleyenlere hepsine saygılıyım. Küfür etmediği takdirde gerçekten saygılı bir şekilde yorumlara, eleştirilere açığımdır. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Sevgili dostlar, tabii bu Clash Royale içeriği çekmek, içeri çekerken konuşarak içerik çekmek gerçekten zor. Bunun altını çizmek gerekiyor. Ama hani ben diyorum ki bazen diyorum ki ya bana verin. Hani böyle iyi bir kart verin falan. Ben iyi oynarım diye düşünüyorum. Belki de kötü oynayabilirim ama iyi oynayabilirim düşüncesini oluşturmak da önemli değil mi sevgili dostlar? Hani ben evet iyi oynayabilirim düşüncesi. Hani bir şey düşünsene, bir üniversite hayal ediyorsun. Evet ben şu bölümü okuyabilirim. Abi ya sen okuyamazsın diyebilir misin? Değil mi? Diyemezsin. Önemli olan hedeflerinde bir şeyleri istemektir ve hedeflerinde bir şeyleri istediğin zaman da hayal kurdukça hayalin gerçekleşmesi için çabalaman gerekiyor. Ben o açıdan çabalama niyetindeyim ve Efsanevi Lige çıkmak istiyorum hep beraber. Bu desteği ufak ufak oynayabilirim. Ufak ufak yerler ve kartların yerleri değişebilir. Ama öncelik devin olduğu bir deste öneriler kısmına koymak istiyorsanız lütfen yazın ve o da olabilir. Dilerseniz şöyle bir bakalım. Abiler ne yapmışız? Şöyle turnuva kısmında bakalım. Evet, galibiyet, galibiyet. Mesela buradan kaç kupa almıştım ben ya? Ha, 35 kupa aldım. Özetini göstermek gerekiyor. Bir tane özet göstereyim olmazsa bence iyi olur diye düşünüyorum. 30 kupa, 31 kupa, ondan sonra 29 kupa, 30. Aa, burada eksi 33 yemişim ha, var ya şuraya bak. Demek ki bu adamın kupası düşüktü. Eksi 33 kupa. Vay be, çok kötü bir şeymiş. Evet, burada berabere kalmışım. Yani şöyle baktığım zaman da yenilgi de muhakkak var. Ama genelde iyi bir istatistikler fark ettiyseniz 1-0 yenmiyorum. 3-0. Bak mesela şöyle bir bakalım. Burada böyle gidiyor. Oo, 50 maçı mı gösteriyor? 20 maç. 3-0, tamam mı? Burada 3-0 yenilmişim. 3-0. Hani 3 taç almışım. Bu destede o özellik çok iyi. 3 taç alma özelliği bayağı iyi.
Onun altını çizmek gerekiyor. 3 taç aldığın zaman da sandık çıkma. İşte süper büyülü değil de büyülü sandık, dev sandık çıkma olasılıkları daha çok artıyor. Hani elinizden geldiği kadar 3 taç almaya çalışın. Dev sandıklar veya büyülü sandık gelir. Süper büyülü sandık gelmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Nadir geliyor ama gene de gelmiyor diye söyleyebilirim. Evet, burada 3-0 yenilmişim. 2-0 yenilmişim. Zafer almışım 2. Ondan sonra şurada 1-0, 3-0, 1-0, 3-0, 3-1. Yani 3-1 fark ettiyseniz 3 taç olarak gidiyor hep. 2-1, 3-1 böyle güzel bir deste, bilmiyorum. Ben hani mesela bazı arkadaşlar var, klandaki arkadaşlar. Abi güzel oynuyorlar. Harbiden güzel oynuyorsunuz. Ya ben sizi kötü oynadığınızı düşünmüyorum açıkçası. Hani ama yaş bir yere gelmiş abi. 32, 33'e doğru gidiyoruz. Yani yaşa göre de bu akıl buraya kadar yani. Onun altını çizmek lazım. Tamam. Dilerseniz bir tane eşleşme bulsun. Savaş değil, dostluk maçı da değil, bir maç yapalım diyelim. Evet. Bakalım bu maçta 2656. Ne yapıyorsun birader? Yavaş yavaş be. Ne yapıyorsun? Lan vurdurma vurdurma vurdurma. Vurdurma oraya, çarptırma. Uf, tamam, kurtardık. Çünkü 200-300 hasar daha verecekti. Tamam, onlar çöp oldu. Yapacak bir şey yok. Tamam, şuraya. Ah, yine prensesi yanlış yere attım. Lanet olsun ya. Lanet olsun. O prenses gitme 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 prenses gitme. Aa, güzel. Tamam. Burada 10. seviye köyüne 10. seviyeler geliyor ama yapacak bir şey yok. Tamam, şunu atalım. Şunu büyük ihtimal oraya bir domuz falan eklemezsen güzel olacak derken şuraya şöyle. Tamam. Vursun, bir şey olmaz. 2, 4, 6 tane ok atacak oraya. Oo, tamam. Her şey güzel gidiyor. Şu an itibaren bir sıkıntı var mı bilmiyorum. Belki de var. Çünkü kupa yükseldikçe rakipler güçlü gelmeye başladı. Tamam. Şimdi devi gördüğüm zaman ister istemez biraz panik atakla gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çünkü buraya elleyeyim mi? Yok, atmayacağım bir şey. Tamam. Çünkü o da atmayacak. Şunu arkadan koyacağım. Şuraya da bir tane minyonlar atacağım. Minyonları hemen atmayacağım. Şuraya atacağım. Tamam. Oraya ok atacak. Şunu şöyle tutalım, alev topunu. Oo, tamam. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Tamam, güzel. Yapma. Al orayı da. Al. Tamam, güzel. Tamam. Oo. Mesela bak, level'ları benden üstün derken ama burayı çok verdik ya. Neyse. 8'e 9'a kadar düşürsün.
Çünkü o attığı 4 ben atmam gerekiyor. 4 olacak veya 5 atacağım. Atmayacağım çünkü sağ tarafı almayı düşünüyorum. Tamam bekle. 9 çok güzel. Bir tane daha atalım buraya. Hemen şunu da atalım. Bu sefer minyonları var. Onu gördüm. Bunu atmayacağım. Prensesi atmayacağım. Tamam. Oo. Orayı hiç ellemeyeceğim. Şunu hemen tutacağım. Büyük ihtimal oraya şey atacak. Minyon atacak. Attı minyonları. Şuraya hemen bir dev atayım. Tamam, biraz aklını karıştırmak istiyordum ama umarım hata yapmadım. Bir taraf oraya attık, bir taraf oraya attık. Ağzımıza biberi sürdü derken yok yok, hiçbir şey yapamaz. Alev topu keşke devi atmasaydık bu tarafa. Ben oraya dev alır diye düşündüm. Evet, ilk serüvende bir iki hata yaptık. Devi sol tarafa atmam belki bir alırcağından dolayı biraz hani sağ tarafa aldık, sol tarafa biraz hasar vereyim. Psikolojik anlamda bir baskı yapayım derken bilmiyorum. Güzel oynadım diye düşünüyorum ama onu bir daha özetlerde tekrar bakmam gerekiyor. Nerede hata yaptığımı. Evet ama şöyle bakalım. Kartlara şöyle bakmak gerekirse mesela eşleşme anlamında bakalım. Mesela minyonların onda bende 9, onda 10. Buz ruhu değil. Alev ruhu onda 10. Okçu 10. Barbar 10. Bayağı iyiymiş ya. Bir lav tazı, ikinci seviye lav tazı şey varmış. Lav tazı. Mesela şu çok önemliydi. Mesela şunun 7 olması gerçekten önemli. Önemsiyorum. Ben de 6. Ben de minyonlar 8. Diğer minyon sürüsü 9. Hani mazeret aramak anlamında değil. Ama emin olun ben bunu yenebilirdim düşüncesi vardı. Sadece benim belki devi sağ tarafa alsaydım daha farklı olma olasılığı vardı. Dilerseniz sevgili dostlar, ilk başlangıç biraz problemli oldu. Umarım bu oha alan 30 kaç 2722 kupalı bir arkadaş geldi. Tamam gelsin, sıkıntı yok, bakalım. Aa, burada aynı level'dayız derken ah lanet olsun, şuraya hemen bir tane koyayım. Al onu ya, al onu, al onu, al 3 3 3 4. Yok abi atamayacağım. Bıraktım orayı. Eğer atarsam şey sıkıntısı olacak. Kıvılcım 6 iksir çöpe gidecek. Mecburiyetten orayı vermek zorundaydım.
O da aynısını öyle yapacaktı. Zaten başka bir yapabilecek alternatif yoktu. Bir daha vur, çok güzel. Orayı da vur, bir tane daha vur, hadi vurma, düşürme. Ah, tamam güzel. Hemen şuraya bir tane takviye yapalım. Çünkü eğer oraya sol tarafa iksiri verseydim emin olun sağ taraftaki kuleyi alamazdım ve o zaman gerçekten daha farklı süreçler beni bekleyebilirdi. Tam dolmasını bekleyelim biraz daha. Büyük ihtimal hemen barbar atabilir mi? Atamaz çünkü iksirle sıkıntısı yaşıyor. O esnada şunu kararsız kalırsan Ahmet çok kötü şeyler olur. Şunu da hemen at. Tamam. Biraz acemi gibi oynuyor bu arkadaş. Ama acemi sanmıyorum. 2700'e çıkmış acemi olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama. Şu an attığım iksirlerin hepsi çöp. Mesela bak onların hep attığı gitti. Veya Valkyrie çöp. Yani 99 iksiri çöpe attım. Bir de öyle o mantıkta bakmak gerekiyor. Tamam, onun şeyini düşürdük. Büyük ihtimalle onun arkasına barbar bir şey atacak. Prensi yani aynen devi koyacak. Ama mecburiyetten şunu atmam gerekiyor ve şunu da şöyle yapmam gerekiyor. Ha onda da ok şeyi. Aman Allah'ım. Tamam, vurdurma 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 vurdurma. Vurdurma da bıraktım. Tamam, çok güzel. O zaman üçleme mi yapayım? Bence üçleme yapmak daha mantıklı gibi geldi bana. Vurdurma. Vurdurma vurdurma vurdurma. Uf, vurdurma. Tamam, çok güzel. Şurayı da şöyle atalım. Bunda okçu yok galiba. Ah, bitirme o devi. Tamam güzel. Ah, şunu arkadan atalım. Dev geldi. Dev. Aynen dev geldi. Çok güzel. Şu an var ya abi 33 saniyede eğer bunu indirirsem süper olacak. Bir tane Valkyrie atayım şu araya. Üçlemeye gitmem lazım. Üçlemeye gitmezsen bu iş olmayacak. Hadi aslanım bunu alırız. Bunu alırız. Bunu alırız. Hadi gülüm. Hadi aslanım alırız bunu. Alırız bunu. Alırız çünkü iksir avantajı bende ve almamız gerekiyor. Hadi aldık. Aldık. Vur oraya bir daha. Vur oraya bir daha. Harika. 33 kupa geldi büyük ihtimal ama büyük bir kupa geldiğini düşünüyorum açıkçası. Kaç geldi? 39 kupa geldi. Bu <laughs> biraz beni sevindirdi. Aslında diğerinde kaç kaybetmiştik ona bir bakalım dilerseniz. Avantaj var mı yok mu diye. 39 28 kupa kaybetmişim. 39 kupa kazanmışım. Yani bir 11 kupa fazlalığımız var. <laughs> Onu da altına evet, çizmek lazım. Bu güzeldi. Bilmiyorum, çok güzel oldu. Evet, dilerseniz şu dev sandık diyor. Pardon, düzeltiyorum. Sandığı açalım. Taş sandığı diye geçiyordu. Evet. Taş sandığını açalım bakalım ne olacak. 400'den genelde 400-600 arası mı veriyordu? Öyle hatırlıyorum ne? Altın. Tamam, güzel.
Şu arada şunu söyleyeyim. Kaynak kartı yeşil taş geliyorsa efsanevi kart gelmeyecek. Onun altını çizelim. Eğer bu geldiği zaman. Evet, Valkyrie geldi. Bir tane 18 tane geldi. Kullanmıyorum aslında Mizaklı Goblin ama ileride muhakkak kullanabilirim. Büyücü de kullanmıyorum. 6 hala fark ettiniz ve görüyorsunuz. Oo, barbarlar 40 tane geldi. Tamam, güzel. Bu arada şunun da altını çizeyim. Belki yeni başlayanlar, bilmeyen arkadaşlar muhakkak belki vardır, belki yoktur ama yine bunun içeriğinin arasında bunu da söyleyeyim. Sevgili dostlar, ücretsiz sandıktan genelde %90 kıvılcım çıkar. Kıvılcımın en çok çıktığı yer burasıdır. Bunun altını çizelim. Dev sandıkta genelde %80 itibaren söyleyeyim. %80 itibaren dev sandıktan şey çıkması olasılığı daha yüksek. Prensesin çıkma olasılığı çok yüksek. Taş sandığında %60 arası buz prensi çıkma olasılığı yüksekmiş. Bunların da altını çizelim. Burada evet iki tane saldırı yaptık. Bir tane kazandık, bir tane kaybettik. Şu an kupa itibaren 2649 kupa. Tabi bundan sonraki süreç itibaren zor. Benim kartlarımın geliştirdiğim kartlarla arkadaşların geliştirdiği kartlar arasında uyumsuzluk olduğunu görebiliyorsunuz. Onların level'ları biraz daha benden üstün ama ben gene böyle efsanelik arenasına yolculukta umarım güzel böyle keyifli bir şekilde çıkarım. Zorlanacağım dönemler olur. Belki çektiğim videoda iki tane sıfır da çekebilirim. Onu da bu şekilde yayınlamak istiyorum açıkçası. Bu arada sevgili dostlar, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayınız. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.